Sana abi sofi ravidini var ya. Evet. Evet. Sayın Bay Kurt Yüzü. Çayırı bitirmiş, şimdi dinlenme saati. El salla, el salla.
Kurogede kurman mı go Mehmet Kani
Hadi valla. Hadi hadi. Deri gum abi sofi ravidini. Sana abi sofi ravidini. Kanka bosana teştene la. Ha bosana zıkkım tüştene. Ha? Wala Ayşe derken var. Tırpancı tev tırpana xwe xwe bêhna xwe digre. Westiye. Şevqê xwe ji xwar taxmiş kiriye. Va tırpana viye, va ewe, va dırmıxa viye. Ava şevqê viye xwarê. Vaj mafîsê meriyê min esan. Were. Were
Kuro kurman mı go kelek çiya kelek.
Ezovê tepanciyê me dîtine ha. Tepanciyê me îro erimiş biye ya. Biz ber derdê eşqê ra. Buradan başlayalım. E, bitirmişsin ha.
Ez ê navê te nizanim bereş xadina dibim tu zavange bavê mişiwa were yeman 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 guday.
Va deran ne ola gelin taşı. Kanka çok oflama. Yakışıklı, karizmatik kanka. Şöyle ha, şöyle saçına şekil ver. Senin şu yan bakışlarına hastayım var ya.
Eyvallah gulu gede.
Her o her gavnene cene sekiner hevşamana babe mino.
Pir westê difeqirên ya.
Ez ê navê te nizanim bereş xadina divêm tu zavangê denga min o. Were yaman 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 gundo.
Ne ola xirtkî ne ola gendaşê. Halê melek vay dur vay ha ha. Go hey pale pale pale. Wala heyfa welatê mera min ê. Welatê mera çi de we ji her derê xweştir e.
Kurogede kurman mı gohim derket ye panzder may Wala şevqe daye van gem gumay.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız?
Ben Bay Kurtyüzü. Emrah Kurtyüzü. Bir zamanlar mantar operasyon başkanı.
Ben kendine söylemese bana söylüyor. Gelir benden daha çok getiriyordu.
Ya nereye gitsem orada sen vardın kanka.
Sen nereye gidiyorsun sen susun dedi.
Sen tarih yazdın bu sene tarih. Mantar operasyonunda. Hah, gördün mü bak tırpancı mevesi çağırdın. Harunur. Zoh içine radmede, zoh içine radmede. E tu kadim ya çık yere şey tırpancı dune.
Ya hani var mı? Hani nerede?
E ne varsa odur artık.
Ya daha oturma yasak mı?
Ma yasak tabii ki. Bay Kurtyüzü ile Bay Özmen. Yan yana.
Eski kankalar.
Aynen. Ha şimdi tırpanı kesinleştirmek için horsa çekici almış. Öyle olmuyor, öyle olmuyor. Sana nasıl öğrettim ben?